Ardahan'ın ve Kars'ın size selamını getirdim. Güzel. O benim elimde değil. O sizin elinizde. Sandığa gideceksiniz, oyunuzu kullanacaksınız ve Türkiye'de yeni bir dönemi hep beraber başlatacağız. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Ben de size söz veriyorum. Kul hakkı yiyeni bulunduğu makamda asla tutmayacağım. Adaletsizlik yapanı o makamda asla tutmayacağım. Onlar beşli çetelere çalışıyorlar. Bay Kemal sizin için çalışacak. Emekli için çalışacak. Ev kadınları için çalışacak. Memurlar için çalışacak. İş insanları için çalışacak. İşçiler için, köylüler için, besiciler için, apartman görevlileri için, gençler için, kadınlar için, bu ülkenin seksen beş milyonu için çalışacak. Söz veriyorum. Buraya taşeron işçileri de gelmek istemiş ama taşeron işçilerine izin vermemişler. Buradan kendilerine sesleniyorum. Hiç meraklanmayın. Az kaldı. Göreceksiniz. Devlet taşeron çalıştırmaz. Devlet kadrolu işçi veya memur çalıştırır. Dolayısıyla taşeron işçiler de meraklanmasınlar. Onların gönülleri rahat olsun. İnşallah iktidara geldiğimizde taşeron işçisi diye bir kavram devlette olmayacak. Bütün işçilerin kadroları olacak ve güven içinde çalışacaklar. Aynı şekilde, aynı şekilde emeklilerimiz, unutmayın, sizi unuttuğumu sakın düşünmeyin. iki bin on beşten itibaren emeklilere Ramazan ve Kurban Bayramı'nda asgari ücret kadar birer ikramiye verilmesini savundum. Önce itiraz ettiler. Para yok dediler. Sonra mecbur oldular. Ufak bir rakam verdiler. Neyse verdiler. Şimdi biraz daha verdiler ama benim düşündüğümü, benim hedeflediğimi, benim öngördüğüm rakamı vermiyorlar. Asgari ücret kadar vereceksiniz dedim. Asgari ücret kadar vermediler. Önümüzde Kurban Bayramı var. Kurban Bayramı'nda bütün emekliler bankaya gidecekler. on beş bin liralarını görecekler. Yatan parayı görecekler.
Hemen koro halinde bağırdılar. Parayı nereden bulacaksın? Sen beşli çeteye para buluyorsun da ben millete mi para bulamayacağım? Ayrıca hiç endişelenmeyin. O beşli çetenin kaçırdığı bütün paraları getireceğim. Kuruşu kuruşuna kadar getireceğim. Ne söyledim? Kul hakkı yiyeni asla affetmeyeceğim. Paraları getireceğim ve bu milletin cebine koyacağım. Emeklinin, işçinin, memurun, emeklinin, sanayicinin, kim üretiyorsa, kim alın teri döküyorsa ona her türlü desteği vereceğiz. Bundan hiç kimsenin bir endişesi olmasın. Çünkü Bay Kemal'in saray merakı yok, saraylara merak yok. Bay Kemal gidecek, mütevazi bir cumhurbaşkanı gibi Çankaya Köşkü'nde oturacak. Söz veriyorum size. Yani Mustafa Kemal'in koltuğuna gideceğiz ve Mustafa Kemal'in ideallerini gerçekleştirmek için hep beraber çalışacağız. Söz veriyorum. Bir, hiç kimsenin kimliğini sorgulamayacağız. Herkesin kimliği kendi şerefidir. Kimlik bizim şerefimizdir. Hiç kimsenin inancını sorgulamayacağız. Böyle bir yetki kimseye verilmiş değildir. Allah'la kul arasındaki ilişki kimse sorgulayamaz. Hiç kimsenin yaşam tarzına müdahale etmeyeceğiz. Ama bir çocuk yatağa aç giriyorsa seksen beş milyon açtır. Bir aile elektrik borcunu ödemedi diye elektriği kesiliyorsa seksen beş milyon elektriği kesilmiş demektir. Eğer doğalgazı kesilmiş ve kışın ısınamıyorsa bir aile, o zaman hepimiz ısınamıyoruz demektir. Ne demektir bu? Tasada ve kıvançta beraber olmak demektir. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği, her evde huzurun, her evde bereketin olduğu bir Türkiye inşa etmek için yola çıktık ve yolumuzu kararlılıkla sürdürüyoruz. Şimdi bize arada bir de milliyetçilik dersi vermeye kalkıyorlar. Siz kim, milliyetçilik kim? Bizim iki kırmızı çizgimiz var. Bir, bayrağımız; iki, vatanımız. Bir daha söylüyorum. İki kırmızı çizgimiz var. Bayrağımız ve vatanımız. Onun dışında herkesle oturur konuşuruz. Bayrak ve vatan bizim vazgeçilmezimizdir. Ve bayrağımız için de vatanımız için de gözümüzü kırpmadan ölüme gideriz. Onlar ne yaptılar?
Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırdılar. Bayrağı indirdiler. Bay Kemal götürecek. Süleyman Şah'ı vatan toprağına götürecek. Oraya yerleşecek yine bayrağımızı dikecek ve Bay Kemal başta olmak üzere herkes saygı duyacak. Tank palet fabrikası. Tank palet fabrikasını Katarlara sattılar değil mi? Bir hafta içinde, bir hafta içinde o tank palet fabrikasını alacağım, yeniden şanlı ordumuza teslim edeceğim. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Ayrıca bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti tarihinde hiçbir cumhurbaşkanı hakaret ettiği bir ülkeye sonra para dilenmek için gitmemiştir. Bir daha söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyeti tarihinde hiçbir cumhurbaşkanı kızdığı, hakaret ettiği bir ülkeye para dilenmek için gitmemiştir. Böyle bir şey bizim tarihimizde yoktur. Bizim itibarımız vardır. Çünkü biz Milli Kurtuluş Savaşı veren bir gelenekten geliyoruz. Çünkü biz Milli Kurtuluş Savaşı'nı vererek aynı zamanda bütün mazlum milletlere örnek olan bir ülkeyiz. O nedenle Bay Kemal bu ülkenin, bayrağımızın, vatanımızın itibarını her yerde, her ortamda koruyacak. Asla ve asla egemen güçlerin karşısında diz çökmeyecektir. Kuzey Irak'ta askerimizin başına çuval geçirildiğinde nota vermekten korkan bir kişi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturamaz. Bir daha söylüyorum. Kuzey Irak'ta askerimizin başına çuval geçirildiğinde çuval geçiren ülkeye ne yapıyorsunuz? Protesto ediyoruz, nota veriyoruz deme cesaretini gösteremeyen birisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Cumhurbaşkanlığı yapamaz. Biz Mustafa Kemal'in geleneğinden geliyoruz. Biz Mustafa Kemal'in ne olduğunu, ilkelerinin ne olduğunu bilen bir gelenekten geliyoruz. Biz Türkiye'nin itibarının ne olduğunu bilen bir gelenekten geliyoruz. Ayrıca, ayrıca, ayrıca siyasete girdiğim gün mal varlığımı kendi internet siteme koydum. Ve bütün dünyaya dedim, benim mal varlığım budur. Alın teriyle kazandığımdır. Mütevazi bir mal varlığım var. Eşimin yüzüğüne kadar koydum. Çünkü herkes beni bilmeli, herkes tanımalı diye. Şimdi eğer Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan bir kişi Trump'ın telefonuyla bak ha beni kızdırma, senin mal varlığını araştırırım dediği an, araştırmazsanız namertsiniz diyemiyorsa o zaman oraya gebe demektir. Hesabını veremiyor demektir. O nedenle söylüyorum. Biz onurumuzla, gururumuzla seksen beş milyonun hakkını ve hukukunu koruyarak yolumuza devam edeceğiz. Asla Türkiye Cumhuriyeti'nde hiç kimsenin başını öne eğmesine izin vermeyeceğiz. Hepimiz gururla yukarıya bakacağız. Bayrağımıza bakacağız. Semalara bakacağız. Uçaklarımıza bakacağız. Bu konuda da emin olun. Şunu söylüyorlar. Efendim bakın yarın gelecekler. Savunma sanayini bitirecekler. İHA'ları sonlandıracaklar. Yok, niye yapalım? Milli savunma savunma sistemi bunlarla mı başladı? Ta iki bin, bin dokuz yüz yetmişlerden beri bu devam ediyor. iki binli yıllardan itibaren ayrıca Savunma Sanayi Fonu kuruldu ki Kur'an'da rahmetli Özal'dır. Onu da e, rahmetle yad edelim. Savunma sanayi milli bir meseledir. Bir partinin meselesi değildir. Milli bir meseledir. Savunma sanayinde Türkiye ne kadar güçlü olursa o kadar masaya oturduğu zaman da gücünü gösteren bir devlet pozisyonuna gelir. Biz bunu bilmez miyiz? Savunma sanayinde damat evlenmeden önce o fabrikaya gidip ilk gezen de bu kardeşinizdi. Dolayısıyla onun da hakkını teslim ediyorum. Bakın açık ve ne söylüyorum. Savunma sanayi milli bir meseledir. Milli mesele ise sıcak siyasetin konusu olmaz. Hangi görüşten olursan ol, savunma sanayini desteklemek, desteklemek zorundasın. Ama desteği samimi yapacaksın. Destekliyorum deyip tank palet fabrikasını Katar ordusuna vermeyeceksin. Bunların hepsini biz biliyoruz. Hiç endişelenmeyin. Türkiye güçlü bir ülke. Türkiye zengin bir ülke. Türkiye kardeşçe yaşamasını bilen bir ülke. Asla ayrışmayacağız. Asla kavga etmeyeceğiz. Kucaklaşacağız, beraber olacağız, birlikte olacağız. İktidara geleceğiz. İktidar halkın iktidarı olacak, sarayın değil. Bir sözüm daha var. Bay Kemal geldiğinde öyle dört yerden, beş yerden, altı yerden maaş alacaksın, cebini dolduracaksın. Üniversite bitiren gencimiz yıllardır işsiz bekleyecek. Buna izin verecek miyiz? İzin verecek miyiz?
Asla izin vermeyeceğim, asla. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bütün köy okullarını yeniden açacağız ve yüz bin öğretmeni atay- atayacağız. yüz bin öğretmenim. yüz bin öğretmenimiz köylerde Ferhat ile Şirin'in buluştuğu gibi öğretmenle öğrenciyi buluşturacağız. Dolayısıyla bir sorun mu var? Bir ambulans arkadaşlar, geliyorlar arkadaşlar. Evet, geliyorlar. Bir şey daha ifade edeyim. Bir şey daha ifade edeyim. Sandığa gidip oyumuzu kullanacak mıyız? Arka taraf duymamış olabilir. Sandığa gidip oyumuzu kullanacak mıyız? Türkiye'yi çağdaş uygarlık düzeyine, çağdaş uygarlık düzeyinin aşması için çaba harcayacak mıyız? Yan taraftakilere sorayım. Sizler de Mustafa Kemal Atatürk'ün hedef gösterdiği çağdaş uygarlığı aşma konusunda gerekli çabayı gösterip sandığa gidip önümüzü açacak mısınız? Burada bir pankart var. Ben Kemal geliyorum diye. E bu, bu alan söylüyor zaten. Geliyoruz. Beraber geliyoruz. Birlikte geliyoruz. Herkesin hakkını, hukukunu teslim etmek için geliyoruz. Hiç endişe etmeyin. Ekrem Başkan, Ekrem Başkan ve Mansur Başkan sizlerle beraber oldular. İnşallah göreceksiniz, Cumhurbaşkanı yardımcıları olarak diğer genel başkanlarla birlikte Türkiye'yi aydınlığa çıkaracağız. Kavga etmeyeceğiz kesinlikle. Beraber olacağız. Birlikte olacağız. Hiçbirimizin bireysel bir beklentisi yok. Hepimizin ortak beklentisi huzurlu, güçlü bir Türkiye'yi yeniden inşa etmek. Demokrasiyi bu ülkeye yeniden getirmek. Bakınız, bakınız. Et dışarıdan geliyor. Et dışarıdan geliyor. Canlı hayvan dışarıdan geliyor. Arpa dışarıdan geliyor. Mercimek dışarıdan geliyor. Her şey dışarıdan geliyor. Yemi dışarıdan geliyor. Gübresi dışarıdan geliyor. Ya cennet gibi bir ülkemiz var, cennet gibi. Bunların hepsini üretebiliriz. Çiftçiyi toprağa küstürdüler. Çiftçiyle toprağı barıştıracağız. Hiçbir çiftçinin zarar etmediği bir düzeni inşa edeceğiz.
Ma- kırmızı mazotu vereceğiz, ucuz mazotu vereceğiz, K D V'siz Ö T V'siz mazotu vereceğiz, esnafı destekleyeceğiz. Esnaf desteklendiği zaman göreceksiniz orta direk daha güçlü olacak. Ev hanımları, sizin de derdinizi biliyorum. Bakınız, aile destekleri sigortasıyla, aile destekleri sigortasıyla geliri olmayan veya geliri asgari ücretin altında olan bütün hanelere destek vereceğiz. Sizin banka hesabınıza para yatacak ve siz memur gibi, işçi gibi, emekli gibi gideceksiniz. Her ay devletin size sağladığı desteği alacaksınız. Yani sağ elin verdiğini sol el asla görmeyecek. İnancımız da bunu öngörüyor. Bundan emin olmanızı isterim. Ayrıca, ayrıca bazı, bazı hanım kardeşlerim dediler ki bizim bize altın hesabı açabilir misiniz diye. Evet, onlara da söz verdim. Nakit para olmazsa arzu ederseniz size altın hesabı da açarız. Bankada altınınız da birikmiş olur. Bunun da sözünü veriyorum. Neden? Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir Türkiye. Hiçbir evin elektriklerinin kesildiği bir Türkiye istemiyorum. Suyunun kesildiği bir Türkiye istemiyorum. Doğalgazının kesildiği bir Türkiye istemiyorum. İnsanların susuzluğa, insanların soğuğa mahkum edildiği bir Türkiye istemiyorum. Kimse keyfinden elektrik parasını ben ödemiyorum demez. Kimse keyfinden ben doğalgaz parasını ödemiyorum demez. Demek ki bir sorunumuz var. Sosyal devlet sizin yanınızda olacak. Devlet kadınların da garantörü pozisyonda olacak. Dolayısıyla meraklanmayın, bu sorunu el birliğiyle çözeceğiz. Zaten ilk çıkaracağımız kanunlardan birisi aile destekleri sigortası olacak. Böylece aileler güçlü pozisyonlarını korumuş olacaklar. Çünkü bir toplumun temeli ailedir. Ayrıca bir şey daha. Bu ülkede, bu ülkede, bu ülkede, bu ülkede uyuşturucu baronlarının yaşamaması için uyuşturucu baronlarıyla mücadeleyi sonuna kadar yapacağım. Sonuna kadar. Uyuşturucu baronlarıyla fotoğraflar çektiriyorlar. Gencecik evlatlarımızı zehirliyorlar. Onlara Türkiye'yi... Bir sorun mu var orada? Ambulans mı gelecek? Şuraya bakabilir misiniz arkadaşlar? Uyuşturucu baronlarının kökünü kazıyacağım bu ülkede. Öyle siyasetle, öyle birileriyle kol kola girecek. Ondan sonra yargı onları serbest bırakacak. Bay Kemal de bunu seyredecek. Hayır efendim. Onları Türkiye Cumhuriyeti Devleti topraklarında asla ve asla yaşatmayacağım. Herkesin bilmesini isterim.
Beşli çeteleri, beşli çeteler seferber oldular. Beşli çeteler çalışıyorlar. Kılıçdaroğlu nasıl seçtirmeyiz diye. Yahu sizin feriştahınız gelse Bay Kemal sizden korkar mı? Bay Kemal sizden çekinir mi? Bizim verilmeyecek hesabımız yok ki kardeşim. Hiç meraklanmayın. Hepsini halledeceğiz. Birlikte halledeceğiz. Beraber halledeceğiz. Beraber Türkiye'yi aydınlığa çıkaracağız. Hiç endişe etmeyin. Hiç ama. Suriyeli kardeşlerim için de söyleyeyim. İki yıl içinde, en geç iki yıl içinde bütün mültecileri kendi ülkelerine göndereceğim. Yerlerini yurtlarını yaparak. Suriye sınırına gittim. Televizyonlar oradaydı. Arkamda da Suriye toprakları vardı. Orada da söz verdim. Yetki vereceksiniz. En geç iki yıl içerisinde ben bütün Suriyelileri kendi topraklarına göndereceğim. Oturacağız, konuşacağız. Suriye yönetimiyle oturacağız, karşılıklı büyükelçilikleri açacağız. Bizim Hatay'ın dokusu değişti. Olacak şey değil. Kilis'te Suriyeli nüfusu bizim nüfusumuzu aştı. Akıl alacak şey değil. Bunların tamamını düşünüyorum. Hiç endişe etmeyiniz. Hiç ama en küçüğünden en büyüğüne kadar bütün sorunlarınızla ilgileneceğiz. Bütün sorunlarınızı çözeceğiz. Çünkü bizim bir beklentimiz yok. Platon ne demiş? Önemli bir şey söylemiş. Platon iki bin dört yüz yıl önce söylemiş. Ülkeyi yönetenler, ülkeyi yönetirken mal edinirlerse, mal mülk edinirlerse, zenginleşirlerse halkın haklarını değil, kendi servetlerini korurlar demiş. Doğru mu? Doğru. Biz halkın hakkını savunacağız. Siyaset zenginleşme aracı değildir. Ve yeni bir Türkiye'yi, yeni bir iklimi beraber kuracağız, beraber oluşturacağız. Ekrem Başkan ne diyordu? Her şey ne diyordu? Ne diyordu? Hiç endişe etmeyin. Her şey ama her şey o kadar güzel olacak ki güzel ve huzurlu bir Türkiye'de yaşayacaksınız. Evlatlarınız güzel ve huzurlu bir Türkiye'de yaşayacak. Anneler babalar çocuklarını okula gönderirken acaba, acaba beslenme çantasına ne koyacağım diye düşünmeyecekler. Çünkü anneler babalar çocuklarını okula gönderdiklerinde suları hazır olacak, sütleri hazır olacak, yemekleri hazır olacak. Akranlarıyla beraber şarkılar söyleyecekler, türküler söyleyecekler, yemeklerini yiyecekler, evlerine tok gelmiş olacaklar. Annelerin babaların gözü arkada kalmayacak. Her şeyi ama her şeyi inanın son son noktasına kadar düşündük.
Bu ülkede hepimizin mutlu olacağı o kadar güzel imkanlar var ki. Devasa ormanlarımız var, devasa tarlalarımız var. Her şeyimiz var aslında. İyi bir siyaset yok. İyi bir siyaset olduğu zaman kısa sürede zenginleşmenin, kısa sürede büyümenin, kısa sürede güçlü bir ülke olmanın önündeki bütün engeller kalkmış olacak. Yeter ki siyasetçi dürüst ve namuslu olsun. Bir daha sizden bir şey daha istiyorum. Kul hakkı yiyenlere oy verecek misiniz? Kul hakkı yiyenlere oy verecek misiniz? Arkadakiler belki sesimi duymamış olabilirler. Sizler kul hakkı yiyenlere oy verecek misiniz? Asla oy vermeyelim. Günaha asla ortak olmayalım. Evet, yine söylüyor. Ben Kemal geliyorum. Az kaldı. Biz Kemal geliyoruz. Hepimiz Kemal geliyoruz. Biz Kemal geliyoruz. Hepinize en içten sevgiler, saygılar sunuyorum. Yiğitlerle beraber alana çıktık ve her şeyi çözeceğiz. Her şeyi, her sorunu çözeceğiz. Hepinize şükran borçluyum. Hepinize teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun, hepiniz var olun.